İstanbul'dan, Tarihi Yarımada'dan merhaba. Farklı coğrafyaların kültürünü ve sanatını buluşturan Devrialem'le yeni bir haftaya daha başlıyoruz. Bugün haber durağımız Macaristan'ın başkenti Budapeşte. Yunus Emre Enstitüsü'ne bağlı Yunus Emre Türk Kültür Merkezleri'nin 32.si Budapeşte'de açıldı. Kültür ve Turizm Bakanı Ömer Çelik'in katıldığı açılışı ve merkezin faaliyetlerini özel görüntülerle ekrana getireceğiz. Kültür ve Sanatta Devrialem başlıyor.
Açıldığımız bütün kültür merkezlerinde
Buradaki bütün eserlerimizin restorasyonu, ortak ilişkilerin geliştirilmesi konusunda.
Yunus Emre Enstitüsü Türk kültürünü ve dilini dünyaya tanıtmak amacıyla 2009'da kuruldu. 4 yıldan bu yana Orta Doğu'dan Orta Asya'ya, Balkanlardan Avrupa'ya farklı coğrafyalarda 32 merkeze ulaştı. 32. Yunus Emre Türk Kültür Merkezi geçtiğimiz hafta Macaristan'ın başkenti Budapeşte'de açıldı. Kültür ve Turizm Bakanı Ömer Çelik'in onur konuğu olduğu açılışta Yunus Emre Enstitüsü'nün davetiyle Devrialem ekibi de yer aldı.
Kazakistan'dan İngiltere'ye, Bosna'dan Orta Doğu'ya kadar pek çok ülkede merkezler açan Yunus Emre Türk Kültür Merkezi'nin 32.si Macaristan'ın başkenti Budapeşte'de açıldı. Açılışın onur konuğu Kültür ve Turizm Bakanı Ömer Çelik'ti. Yunus Emre Türk Kültür Merkezi Başkanı Profesör Doktor Hayati Develi önderliğinde Bakan Çelik için onur yemeği verildi.
Türk dili ve kültürünü öğretmek, Türkiye'yi tanıtmak amacıyla kurulan Yunus Emre Merkezleri Budapeşte Merkezi'ni listesine ekledi. Merkezin açılışını Turizm ve Kültür Bakanı Ömer Çelik, Macaristan İnsan Kaynakları Bakanı Zoltán Balog'la birlikte yaptı.
Hadi hayırlı olsun.
Başkent Budapeşte'nin Andrassy Caddesi'ndeki iki katlı binanın açılış kurdelesini kesen Türk ve Macar bakanlar daha sonra merkeze geçti. Macaristan'da yaşayan Türk vatandaşlarının yanı sıra Macar medyasının da yoğun ilgi gösterdiği açılışa Macaristan eski Parlamento Başkanı Katalin Szili, Macaristan eski Kültür Bakanı István Hiller olmak üzere birçok Macar siyasetçi katıldı. Açılış Yunus Emre Türk Kültür Merkezleri Başkanı Profesör Doktor Hayati Develi'nin konuşmasıyla başladı.
Biz zaten yüzyıllardır kul aşı yiyemeyen Macar salamı yiyen Türk ve Macar dostlar, hepiniz hoş geldiniz.
Develi konuşmasına Türk ve Macarları selamlayarak başladı ve kültürün önemine değindi.
Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Yunus Emre Enstitüsü'nün bugün burada açılmasının sebebi bu alışverişin gerçekleşeceği bir mekan olma arzusudur. Bugün Yunus Emre Enstitüsü ile yeni yüzyıllar hazırlanma arzusu ve enerjisi taşıyarak bugüne geldi. Bu merkez bugün sizin sıcak katılımlarınızla şereflendiği gibi bundan sonra da desteklerinizle Türk ve Macar halkları arasında derin dostlukların geliştirilmesine vesile olacaktır.
Profesör Doktor Hayati Develi'nin konuşmasının ardından kürsüye Macaristan İnsan Kaynakları Bakanı Zoltán Balog çıktı. Balog, Türkiye'nin gücüne değindi ve açılan enstitünün iki ülke içinde önemine vurgu yaptı.
79-ben volt, és a legnagyobb segélyadományt a török nép küldte annak idején Szegedre.
Türk toplumu çok güçlü bir bağ ile sıkı sıkı bağlanmış durumda.
A modern török tűzoltóságot azt pedig Széchenyi Ödön alapította.
Hiçbir zorluğa karşılık başını asla öne eğmez. İşte bu durumda Avrupa'ya ve aynı zamanda insanlığa örnek olacak bir durumdur bu.
Széchenyi Ödön? Akkor ez a J kromoszómánk, ez a törököktől származik.
Ayrıca bu kültür merkezinin kurulmasından dolayı oldukça memnunum.
Szőnyeggyűjteménye az Iparművészeti Múzeum.
Eminim bu enstitü Türk-Macar halkını da daha çok yakınlaştıracaktır.
Legjelentősebb esemény volt, amikor az orosz-török háború idején hogyan viselkedtek a magyarok.
Bakan Zoltán Balog'un konuşmasının ardından Hayati Develi, Macar Bakan'a hediyesini takdim etti. Açılışı gerçekleştiren Turizm ve Kültür Bakanı Ömer Çelik de konuşmasında Türk ve Macar birliğine değindi.
Türk ve Macar bayrakları yan yana duruyor. Bunun bir benzeri büyük anlamlı bir şekilde Yunus Emre Kültür Merkezi'nin hemen yanındaki bina, Macar halkının faşizme ve komünizme karşı özgürlük mücadelesinin hatıralarını taşıyan ve Sayın Bakan'ın da yönetim kurulu başkanı olduğu Terör Müzesi'nin hemen yanında Yunus Emre Kültür Merkezimiz. Eğer bize birisi derse ki Türkler ve Türkiye hakkında net, hiçbir zam olmayan, hiçbir tenzilat olmayan net bir tanımı nerede bulabilirim? Biz ona adres olarak Yunus Emre'yi gösteririz.
Açılışın ardından Kültür ve Turizm Bakanı Ömer Çelik ve beraberindeki heyet belgelerle Osmanlı-Macar ilişkileri sergisini gezdi.
Yunus Emre Türk Kültür Merkezi'nin açılışı için Macaristan'a giden Kültür ve Turizm Bakanı Ömer Çelik, açılışın ardından Osmanlı döneminden miras kalan eserleri ziyaret etti. Bakan Çelik, tarihi Estergon Kalesi'nde Tuğçe Özerdem'in sorularını yanıtladı. Şimdi Bakan Çelik'le yaptığımız bu özel röportajı getiriyoruz ekrana.
Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanı Ömer Çelik, Yunus Emre Türk Kültür Merkezi'nin açılışı için Macaristan'daydı.
Hadi hayırlı olsun.
Bakan Çelik, merkezin açılışını yapmak için gittiği Macaristan'da Gülbaba Türbesi, Budin Kalesi ve Arnavut Abdurrahman Abdi Paşa'nın mezarını ziyaret etti. Estergon Kalesi de Bakan Çelik'in durakları arasındaydı. Kale ziyareti sırasında Ömer Çelik, Tuna Nehri'nin kenarında, tarihi Estergon Kalesi'nin eteklerinde Türkiye son yıllarda artan ilgiyi devre aleme değerlendirdi.
Bu sadece Türkiye'nin doğal güzellikleri vesaire ilgili bir tanıtımdan Türkiye'nin çıkıp Türkiye'nin demokrasisi, Türkiye'nin bölgesindeki dış politikada oynadığı rol, Türkiye'nin G20 üyesi bir ülke olarak ekonomisinin giderek büyümesi toplam olarak Türkiye'ye dönük cazibeyi artırıyor. Türkiye artık bir dünya markası olarak giderek cazibesi artan, kendisine ilgi artan bir ülke. Tabii ülkenin ülkeye artan ilgiyle doğru orantılı olarak insanlar o ülkenin dilini, kültürünü daha çok öğrenmek istiyor. Bir de tabii bir soft power örneği olarak sinemamız, dizilerimiz, edebiyatımız pek çok coğrafyaya ulaşıyor. Bütün bunun yarattığı toplam hareketlilik Türkçe'ye ve Türk kültürüne olan ilgiyi artırıyor. Bundan da çok memnunuz doğrusu. Giderek de daha fazla sayıda talep oluyor. Dolayısıyla Türkçe ve milli kültürümüzün tanınmasıyla ilgili faaliyetler bakımından da işte burada da açtığımız, 32.sini açtığımız Yunus Emre çok merkezi bir rol oynuyor. TRT aynı şekilde çok merkezi bir rol oynuyor. TİKA'nın yaptığı faaliyetler çok merkezi bir rol oynuyor. Dolayısıyla ilgili kurumlar, özel sektörden yapılan faaliyetler hepsi toplam olarak bir araya geldiği zaman Türkiye'ye dönük cazibe giderek daha da artıyor ki bu doğru da bir şeydir. Çünkü Türkiye zaten cazip bir ülke.
Osmanlı'nın izlerinin yaşandığı Macaristan topraklarında olmaktan dolayı mutlu olduğunu ifade eden Kültür ve Turizm Bakanı Ömer Çelik, Türkiye'nin Macaristan'a yönelik çalışmalarının süreceğine vurgu yaptı.
Buradaki bütün eserlerimizin restorasyonu, ortak ilişkilerin geliştirilmesi konusunda Burası da çok yardımcı oluyor bize. Burada Macar devletine de teşekkürlerimizi sunarız. Ne hissediyoruz? İşte tarihin çok derinliklerinden bugüne her seferinde uzun bir yolculuk yapıyoruz çok kısa bir zamanda. Biraz hüzün oluyor içimizde, biraz mutluluk oluyor. İşte insana ait bütün halleri, insana ait bütün durumları buradaki bir eserin önünde, bir geçmişte burada kalmış bir ilim adamının, bir devlet adamının hatırasının önünde hep beraber hatırlıyoruz. Dolayısıyla kendi varoluşumuza ait yerimizi, haritamızı bir kere daha güncellemiş oluyoruz. Yürüyeceğimiz yol önümüzde daha çok berraklaşıyor. Böylesine şeyler hissediyoruz.
Budapeşte Yunus Emre Türk Kültür Merkezi'nin faaliyet göstereceği binanın tarihi ve konumu oldukça önemli. Zira bu bina UNESCO Dünya Kültür Mirası listesinde yer alan Andrássy Caddesi üzerinde bulunuyor. Türkçe kurslarının düzenleneceği merkezde çeşitli sosyal ve kültürel etkinlikler de gerçekleştirilecek.
Yunus Emre Türk Kültür Merkezi şimdi de Budapeşte'de. Budapeşte Yunus Emre Türk Kültür Merkezi, UNESCO Dünya Kültür Mirası listesinde yer alan Andrássy Caddesi üzerinde bulunuyor. Merkezin bulunduğu binanın altında ise Avrupa'nın ilk metrolarından olan tarihi Milenyum Metrosu geçiyor. Yunus Emre Türk Kültür Merkezi, Budapeşte'nin 6. bölgesinde 1882'de inşa edilen ve Macar Bilimler Akademisi'ne ait olan tarihi binanın 1. ve 2. katlarında hizmet verecek. Merkezin birinci katında kütüphane ile Türkoloji ve okutman odası yer alırken, ikinci katta ise Türkçe derslerinin verildiği iki sınıf, konferans ve sergi salonu, kokteyl alanı ve özel bir Türk kahve evi bulunuyor.
Yunus Emre Türk Kültür Merkezi'nin Budapeşte'deki binasının içerisindeyiz. Bu bina tam 111 yıllık bir tarihe sahip ve aynı zamanda Budapeşte'deki en işlek caddelerden birisinde yükseliyor.
Akademik çalışmalar için özellikle burada bulunan Türkoloji çalışmalarına destek olmak amacıyla bir Türkiye 100 Türkiye Kütüphanesi projesi kapsamında getirildiğimiz kitaplarımızın yer aldığı kütüphanemiz var. Bu şekilde burada hem Türkçe eğitimleriyle hem kültür, sanat ve müzik faaliyetlerimizle hizmet vermeye başlayacağız.
İstediğimiz bizim hani Yunus Emre'nin her zaman dediği gibi ben gelmedim davi için, benim işim sevi işin. Dostun evi gönüllerdir, gönüller yapmaya geldim. Biz burada aslında dilimizi öğretirken bir yandan da gönüller yapmaya geldik. Sonuçta Macarlarla ortak tarihimiz var. Kültürümüzde de çok fazla farklılıklarımız yok. Biz bu benzerliklerimizi bir araya getirmeye çalışıyoruz.
Resmi açılıştan bir gün önce hazırlıkların tüm hızıyla sürdüğü merkezde Profesör Doktor Hayati Develi önderliğindeki heyet de toplantı halindeydi.
Dolayısıyla böyle çok sevildiğinden dolayı buraya Nazlı Budin derlermiş diye anlatıyor.
Türkoloji camiasının yakından tanıdığı ve bildiği bir isimdir.
Özel izinlerle restorasyonu aylar süren binada Şubat ayından bu yana ise çalışmalar sürüyor. Bu çalışmalardan biri geçtiğimiz ay eski adı Polis Akademisi olan Kamu Güvenliği Üniversitesi ile başlatılan işbirliği. 9000 öğrencisi olan üniversitede Türkçe dersleri açmak için protokol imzalandı. Kayıtlarsa devam ediyor.
Yunus Emre Enstitüsü Başkanı Profesör Doktor Hayati Develi, Budapeşte Yunus Emre Türk Kültür Merkezi'nin açılışında Yunus Emre Enstitüsü'nün faaliyetlerini ve projelerini TRT Türk'e anlattı.
Hayati Bey, öncelikle bugün Budapeşte Türk Kültür Merkezi'nin açılışını yaptık. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ediyorum.
Türk kültürünü, Türkçeyi dünyaya tanıtmak için Yunus Emre Kültür Merkezleri 4 yıldır faaliyet gösteriyor. Peki 4 yılı geride bıraktığınızda Yunus Emre neler yaptı?
Tabii bu 4 yıl büyük ölçüde bir kuruluş süreciyle geçti. Sıfırdan başlayıp bugün 32 kültür merkezine ulaştık. Yıl sonuna kadar da, 2013 sonuna kadar da bunu 40'a çıkarmayı planlıyoruz. Hazırlıklarımızı yaptık. Ne yaptı bu süre içerisinde? Açıldığımız bütün kültür merkezlerinde iki tip faaliyet yapıyoruz. Bunlardan bir tanesi, birincisi Türkçenin öğretilmesidir. Türkçeyi Avrupa Birliği dil çerçevesinde, onun kazanımlarına ve müfredat çerçevesine uygun olarak öğretiyoruz. Türkçeyi yabancı dil olarak öğretme konusunda sertifika almış okutmanlar eliyle özel sınıflarda öğretiyoruz, özel kitaplarla öğretiyoruz. Bu işte de iyi bir başarı seviyesi tutturduğumuza inanıyoruz.
İkinci yaptığımız iş Türkiye'nin kültürel olarak tanıtımı ve temsilidir. Bu işi gerçekleştirebilmek için konser, seminer, sergi, kurs gibi programlar düzenledik.
Dünyada benzer kurumlar var ve daha köklü kurumlar var aslında. Peki bu açığı kapatmak için siz neler yaptınız ve yapacaksınız?
Biz işimizi yapıyoruz. Bu bir avantajımız var tabii şu anda. Bir defa Türkiye'ye, Türk insanına, Türk kültürüne hem yakın çevremizde, komşularımızda, tarihsel coğrafyamızda hem de onun dışındaki halkada, bizi hiç tanımayan halklarda bir ilgi olduğu görülüyor. Türkçe son 300-400 yıldır olmadığı kadar insanlar tarafından öğrenilmek istenen bir bilgi alanına gelmiş.
Merkezler sayesinde dünyanın dört bir yanından insan Türkçe öğreniyor. Peki resmi rakamlar var mı elinizde? Bugüne kadar kaç kişi Türkçe öğrenmiş kurslarda?
Var. Bugüne kadar bizim kurslarımızda 2009'dan bugüne kadar yaklaşık 15.000 genç insan Türkçe öğrendi. Ama bu bizim kurslarımıza gelip kayıt yaptırıp yüz yüze Türkçe öğrettiğimiz bireylerdir.
Üniversitelerle de işbirliği içerisindesiniz Türkoloji bölümleriyle. Peki yaptığınız faaliyetler neler? Biraz onlara değinelim mi?
Türkoloji bölümlerini, Türk Dili ve Edebiyatı bölümlerini de eğitim bakımından destekliyoruz. Oralara Türkçe okutmanları, Türk Dili ve Edebiyatı alanında doktora yapmış, bilimsel yetkinliği olan bilim adamlarını gönderiyoruz. Bütün bu etkiyi ve etkinliği de göz önünde tutarsak bizim bu 4 yılda 50 bine yakın insanla dil öğretme noktasında yüz yüze geldiğimiz varsayılabilir.
Saraybosna'da Türkçe ikinci seçmeli ders oldu, yani ikinci yabancı dil. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Bunu biz talep etmedik. Oralardaki yönetimler bunu bizden istediler. Çünkü kendi geçmişleriyle ilgili önemli bilgilerin Türkçe olduğunu biliyorlar. Geleceklerinde de ekonomik ve kültürel ilişkilerini Türkiye ile daha yakından kurmak istiyorlar. O zaman gençlerinin öğreneceği dillerin arasında Türkçenin de bulunmasını arzu ediyorlar. Bugün Bosna Hersek'te 6. 12. sınıflar arasında, başlangıçta tabii 6. ve 7. sınıflar 6.000 Boşnak genç 6. 7. sınıf Türkçeyi ikinci yabancı dil olarak öğreniyor.
Peki Yunus Emre olarak Saraybosna Milli Eğitim Bakanlığı'yla bir protokol imzaladınız mı?
Tabii şimdi şöyle, tabii Saraybosna'daki yönetim biçimi biraz farklı. Orada merkezi hükümetten ziyade kanton yönetimleri bu işlere karar veriyor. Biz şu anda sanırım 5 kantonla, 5 kantonun hükümetleriyle resmi olarak Türkçenin ikinci yabancı dil olarak öğretilmesine dair Protokol imzaladık. Hatta en son protokolü merkezdeki Saraybosna kantonuyla imzaladık yaklaşık bir hafta önce.
Saraybosna'dan gelen bu haber diğer ülkeler için de gelecek mi?
Gürcistan aynı sistemi kabul etti. Birçok Gürcü okulunda Gürcü gençleri ikinci yabancı dil olarak Türkçe öğrenmeye başlıyorlar. Doğu Romanya ile protokol imzaladık. Doğu Romanya'daki birçok okulda Türkçe ikinci yabancı dil olarak oradaki Türk azınlık tarafından değil, Roman gençler tarafından öğrenilmeye başlayacak. Ürdün'de birkaç okulda bunun pilot uygulamalarına başladık. İki halk arasındaki yakınlığın daha da artmasına, dostluğun ve muhabbetin pekiştirilmesine vesile olacaktır diye ümit ediyoruz.
Budapeşte Yunus Emre Türk Kültür Merkezi'nin açılışına dair haberlerle karşınızdaydık bugün. Yarın 15.30'da TRT Türk ekranında yeniden görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.